Merhaba örgü severler. Bugün sizlerle birlikte çok güzel çalışmalar yapacağız. Bugün şöyle bir çalışma yapalım sizlerle. Şurada gördüğünüz gibi bir zincirin üzerine zemin, atış, ilk temel diyoruz biz buna. Modele geçmeden önce burada zincirin çekmemesi için farklı bir atış tekniği var. Bunu sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Ee, bu çok güzel bir çalışma olur modellerimizi başlarken. Ee, zincir üzerinde birazcık çekmeler oluyor ama fakat bunda hiç çekme yapmayacaktır. Bu yüzden e, sizlerle birlikte e, nasıl bu çalışma yapılır hep beraber e, bunu öğrenelim. Şimdi şurada ben ipimi hazırladım. Evet, ipimizi hazırladık. Şöyle ya elime de bir tığ alıyorum. Hemen şurada zincirimizi dört tane zincir çekelim birlikte. Bir zincirimiz, iki zincirimiz, üç, dört. Dört zincirimizi çektik. İpimizin üzerine, pardon, tığımızın üzerine ipimizi alıyoruz. Hemen şuradaki ilk, e, ilk zincirimizin dibine şöyle batarak birincisini tek olarak çekiyorum. Uzatmıyorum yalnız. Uzatmadan çekeceğiz. Evet, şimdi ikincisini gene uzatmadan çekiyoruz ve üçüncüsünü de birden çekiyoruz. Şimdi tekrar üzerine alıyorum. Şuradaki geçiş yaptığım o yere tekrardan batıyorum. Tekrar aynı işlemi uygulayacağım. Evet, tek çekiyorum. İki çekiyorum ve üçüncüyü birden çekiyorum. Şimdi üzerine alıyorum. O, e, tek çektiğim yerden şöyle ikili alarak bakın, ikisini birlikte alarak bakın zincir şeklinde gözüküyor ve tekrar bu işlemi yapıyorum. Tek çekiyorum, ikinciyi çekiyorum ve üçüncüyü çekiyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Tekrar aynı yerden batarak bakın zincir şeklinde zaten duruyor. Tekrar tek çekiyorum. İkinciyi de çekiyorum ve üçüncüyü çekiyorum. Tekrar üzerine alalım. Evet. Tekrar aynı çıktığımız yerden tekrar devam ediyoruz çalışmamıza. Çiftli alalım. Şöyle ip ayrımı olmasın.
Ne yapıyorum? Evet. Aldım. Tek, pardon iki. Evet, ip ayrımı olmamasına dikkat ediyorum. Ve üç. Devam edelim. Üstüne alıyorum. Evet, gördüğünüz şekilde tek, ikisini beraber ve tekrar. Güzel bir çalışmadır bu çalışma. Ben herkese bunu öneriyorum. Bu şekilde başlamalarını. Çok muntazam duruyor. Çekme yapmıyor. Çantalarımızda kullanabiliriz. Battaniyelerimizde batış kullanabiliriz. Şapkalarımızda, birçok modellerimizde. Bu şekilde ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Hızlı gitmek istemiyorum. Bakın. Bakın. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Tekrar üzerine alıyorum. Tekrar burada zincir şeklinde gözüküyor zaten. Hemen küçük alıyorum. Küçük küçük milim milim şeklinde uzatmadan alıyorum. Evet. Tekrar üzerine alıyorum. Tekrar aynı şekilde şöyle şurayı tekrarlamak istiyorum. Üzerine alıyorum. Çift almak şart. Burada tek alırsak muntazam olmuyor arkadaşlar. Onu da özellikle belirtmek istedim. Ne yaptım? Bakın tek, çift, tekrar. Üzerine alıyorum. Tekrar aynı şekilde bir, iki ve üç. Tekrarlayalım. Tekli almıyoruz burayı, çift olması şart. Evet. Ne yaptık? Bakın. Çok muntazam bir atış elde ettik hep beraber. Zemin. Alt zeminler bu şekilde olursa çok daha muntazam olacak örgülerimiz. Peki arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.